Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft gerçek hayata hoş geldiniz. Doğrusu gerçek Craft'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişik değişik şeyler yapacağız. Yeni gelen araba fabrikasını değiştireceğiz, deneyeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Ahmet beni aradı, dedi ki şu tarafa yeni bir araba mağazası açıldı. Git bir bak de paralarını al. İstersen paranı almadan git bak de. E, baktı. Bak git bak dedi. E, ben de hemen e, videomu falan çektim. Şimdi oraya bakmaya doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada üzücü bir haberim var. Köpüş kayboldu. Köpüş köpüş gitti. Evet, şöyle bir araba mağazasına doğru bakalım. Hava kararacak mı bakayım bir. Evet, hava kararacak. Şunu niye? Hava kararmadan önce ben bir e, paralarıma bakayım, ne kadar param var. Hemen şöyle, neredeydi orası? Evet. Bakayım ne kadar param var. Şunları bozdururuz. Bir altmış dörtlük yaparız oradan. Ee, şunları bir altmış dörtlük yaparız. Dayanımı alayım. Şunu da alayım. Arabalar pahalı dedi. Yanıma da bir tane tabancamı alayım. Tabancam nereye koyduk tabancayı? Şuraya mıydı? Heh. Yanıma da tabancamı alayım, ne olur ne olmaz. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım. Bakayım. Şurada bir yerdeydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Şunu alayım. Bakın. Şimdi geldi. Şöyle yapayım. Dur. Şöyle yapayım. Doğru mu? Yok lan, yanlış oldu. Heh. Şimdi doğru. Hadi çıkalım şimdi. Hadi uyuyalım gidip. Yarın her şeye bakacağız. Yarın ne olacak bakalım. Şu gün doğumu çok güzel doğuyor ya. Ah, saat çok erken. Ben gideyim. Şimdi araba mağazası açılmıştır. Gideyim bir bakayım. Ama önce e, şeye gideceğim. Önce araba mağazasına gideceğim. Oradan sonra da şeye giderim. Yolda yapılmış ha. Güzel olmuş. Belediye çalışıyor. Belediye bu yolu köye yapmadı herhalde. Şuraya yaptı. Buradan köye uzatılacak herhalde, bilmiyorum. Muhtara konuşurum. Oha, arabalara bak. Çüş.
Oğlum şunlar ne kadar pahalıdır lan. Şu B M W'ye bak, onu kendimi satsam ödeyemem. Şu arabalar sesine bak. Aa, kimse yok herhalde. Kimse yok. Aha. Neyse biz sonra uğrarız. Biz sonra uğrarız arkadaşlar. Şöyle gidelim şu tarafa doğru. Evet arkadaşlar, köpüş geri geldi. Köpüş! Lan sen nereye gittin, gel buraya. Evet arkadaşlar, arabalar gördüm, biraz pahalıydı. Şöyle bakalım bir. Hmm. Ay yanlış. E, teyze benim herhalde size yirmi kağıt borcum var. Evet evladım, evet evet evladım. Tamam şöyle bırakalım. Kadının da sesi değişip değişip duruyor. Çarpılıyor gibi. Çaktırma. Efendim evladım. Yok bir şey teyze, yok. Kaç kaç gidelim. Köpüş vallahi onlar bize muamele eder köpüş. Heh, tamam gidelim. Cip cabi cip cipi cip cap cip. Bu kim lan? Aa zombi ne oldu? Ne? Ne ne oldu? Adam ol öyle işte. Oğlum ayakta dursana. Bugün çok değişik geç geçiyor. Evet. Şimdi şu elmasları bankaya atayım. Üf, yarın da madene gider biraz elmas kazanırım. Yeni de bir telefon alırım. Şimdi şunları şuraya koyalım. Buradan şunu alıyoruz. Ve şunun yarısını alıyoruz. Şuraya koyalım. Bankacı. Kuçu kuçu, ben niye bu paraları bankama yatırmıyorum? Ama ama sen nasıl konuşacaksın? Şu damlacığım yeni telefonum aslında güzel ya. Selamın selamünaleyküm. Aleyküm selam evladım. Ne oluyor lan, sesine ne oldu senin? Allah evladım, biz şurup murup verdiler sesim düzelsin diye, olmadı yani. Tamam. Herkes bugün değişik. Ben bir telefon alacağım. Hmm. Ne?
Ne yapayım mı? Oo gelmiş. Bak şu şuraya doğru geliyor. Bu. Bu. Kaç lira? Ama evladım. Evet evet bu. Aa, e, bir bakayım şu tarladan sanmaktayım. Ben de diğer telefona bakayım. Hmm, oha şu ne lan? Şu kadar. İki buçuk altmış dörtlük. İki buçuk altmış dörtlük mü? Ne? Hmm, hemen tamam şuraya koyayım. Şu da buçuğun. Koydum ben buraya, tamam mı? Tamam evladım. Hadi gidelim. <gasps> Akşam oluyor, akşam oluyor. Kuçu kuçu koş, bizi yiyecekler kuçu kuçu. Mehmet görüşürüz. Teşekkür ederim. Hadi iyi günler. Hadi hadi. Yürü yürü. Yakapış gel. Evet arkadaşlar, Mehmet Gil'de sabah geçirdim. Ben şuraya gidelim. Arabalara bakayım. Adam gelmiştir ya herhalde. Gelmediyse de. Sıkarız dükkanına içeri. Ateş ederiz. Pompalı tüfekle. Tamam tamam. Ama gelmiş. Gelmiş gelmiş. Hangisini alsam ki acaba ya arabalardan? Şu sarıyı alayım. Şu sarıyı alayım. Selamun aleyküm. Aleyküm. Lan ne oluyor? Ne lan? Köpüş. Sen orada otur tamam mı? Tamam sen orada otur köpüş. Tekrardan selamünaleyküm.
Aleyküm selam evladım. Buyur, neye bakmıştın?
Ya ben şu sarı arabayı almak istiyorum da kaç kağıt?
O mu? O sana şöyle bir fiyat sunayım. dört altmış dörtlük.
dört altmış dörtlük mü?
Pardon evladım, dur bir yanlış baktım. üç altmış dörtlük tamam.
Aa bende yarım istek var ama.
Hmm. Tamam evladım, sana indirim yapayım. Ya ilk müşterim olarak sana indirim yaptım. Ne kadar veriyorsan ver. Yani iki altmış dörtlüğü geçmeyecek para verirsin.
Tamam, e, teşekkür ederim. Hmm, ben şunları vereyim size şöyle. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Şöyle.
Görüşürüz evladım. Benzinli anahtarlar orada.
Tamam. Tamam.
Şimdi, lan ne oldu? Şuradan da şu anahtarı alalım. Görüşürüz. Görüşürüz evladım. Yine bekleriz. Çok sağ ol. Niye? Of, araba aldım kendime. Hemen şunu benzine dolduralım. Şu çalıştıralım arabamızı. Oha arkadaşlar çok hızlı. Arabamız çok hızlı. Oha harita yüklenmedi. Oha çok hızlı. Çok hızlı. Ne yapacağız lan? Hemen şuraya park edeyim tamam. Oh bir yeni araba aldım. Ben buna garajda yaparım. Mis gibi garajım olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak garaj. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da araba aldım. Arabamı beğendiyseniz yorumlara iki yazmayı unutmayın. Ya garajda yaparım ben buna. Ne oldu, ne oldu? Ara, arabaya gitti. Köpeş, köpeş de kaybettik. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Köpek arabaya itiyor lan. Oğlum senin de ne kas var?